Bitcoin'un dibi geldi mi? Bugünkü videoda bundan bahsedeceğiz. Ayrıca yararlanmanız gereken yeni haftanın bonusuna da değineceğim çünkü bitmesine sadece bir hafta kaldı. Ama Bitcoin'i ele alacağız. Makro çevrede neler olduğunu inceleyeceğiz. Bu büyük direnç çizgisinden bahsedeceğiz. Boğa piyasası testi mi görüyoruz yoksa dirençle mi karşılaşıyoruz ve bu büyük bir düzeltme anlamına mı geliyor? Ters omuzda neler oluyor? Tarih tekerrür mü edecek? Bitcoin'in Mayıs ayında oluşturduğu önceki yüksek seviyeye bakıyoruz ve bu günlük zaman diliminde bulduğumuz desteğin bizi geri sıçratacak kadar sağlam olup olmadığını, tasfiye seviyelerini ve daha fazlasını inceliyoruz. Bu yüzden bugünkü videonun sonuna kadar izlemeye devam edin çünkü bu Bitcoin'in gelecekteki görünümü için çok önemli olacak ve girişimi yapmadığımı fark ettim işte burada. Üh, kripto çocuklar, başka bir videoya hoş geldiniz. Kriptoda para kazanmak için asla çok genç veya çok yaşlı değilsiniz ve bununla birlikte Bitcoin fiyat hareketine dalalım ve teknik analizimize başlayalım. Ama önce dünkü videoya gelen dokuz yüz yirmi yedi beğeni için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Bunun yalnızca bir teknik analiz videosunda oluşturduğumuz yepyeni bir beğeni rekoru olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden hepinizi çok sevdiğimi e, söylemek istedim. Teşekkür ederim, bu benim için çok önemli ve beğenileri artırmaya devam edelim. Bu beni çok çok mutlu ve motive ediyor. Makro grafiklere baktığımızda belki çoğunuzun geçen yıl unuttuğu ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tam bir yıl önce bugün Bitcoin'in fiyatı bir Bitcoin başına kırk dokuz bin dolara kadar düştüğü zamandı. Ve bu Japon yeni taşıma ticareti hakkında büyük F U D nedeniyle oldu. Ve eğer o düşüş sırasında özellikle satın aldıysanız ki videolarıma giderseniz o düşüşü almanızı söyleyen belirli videoyu bulabiliriz. O düşüşü satın alsaydınız yüzde yüz otuzdan fazla kazanç elde ederdiniz ki bu oldukça dikkat çekici. E, hadi bir yıl öncesine dönelim. Eğer bilmiyorsanız bu arada günlük teknik analiz yapıyoruz. Abone olun. Neredeyse elli dört bin aboneye ulaştık. Eğer bu günlük güncelleme videolarını istiyorsanız. İşte burada. Bitcoin alın şimdi. Bak be, bu videoyu yaptık. Bu video Başkan Trump'ın kripto piyasaları hakkında konuşmaya yeni başladığı zamandı. Bak, genişleyen kama yüklenirse epik olacak. Şey belki istemiyor. İşte orada eğer görebiliyorsanız şu anda yüz kırk dört p kalitesinde, bunu bin seksen p'ye yükseltelim. Oynata tıklayın, biraz davul sesi verin. İşte bu Bitcoin'in fiyatı elli altı bin dokuz yüz dolardı. Yani neredeyse tam dibi bulduk. Buradan itibaren Bitcoin'in yükseleceğini söyledik vesaire. Yani Japon yeni taşıma ticaretinin o düşüşü sırasında satın aldıysanız Bitcoin'in mini çöküşle yüz on dört bin ila yüz on iki bin dolara düşmesine rağmen yaklaşık yüz otuz yüzde yukarıda olurdunuz. Bunu yapan tüm kripto çocukları tebrik ederiz.
Japon yeni taşıma ticareti çöküşünün yıl dönümünü işaretleyen bugünden başka ve bu trend çizgisi beni çok rahatsız etmeye başladı. O yüzden ondan kurtulalım. Bu özel döngü içinde oluşturulan farklı daha yüksek diplerde önceki fatlar yaşadık. Eğer en son, yani evet, bu yükseliş trendinde oluşturulan daha yüksek dip seviyesine bakarsanız, bu açıkça Rusya-Amerika gerilimleri, Rusya-Amerika gerilimleri, istihdam verileri nedeniyle oldu. Buraya geri döndüğünüzde Elon Musk ve Trump vardı. Üçüncü Dünya Savaşı endişeleri vardı. Bu noktada bu tarife endişelerinin zirvesiydi. Ve sonra burada herkesin Grayscale'in bu milyarlarca dolarlık Bitcoin'i satacağından korktuğu E T F'ler vardı ve bu Bitcoin'i daha da düşürecekti. Um, yine bu noktada you know, S E C Binance Amerika'ya karşı harekete geçtiğinde ve bu Amerika'da kriptonun asla kabul edilmeyeceği izlenimini verdi. Dolayısıyla bu sektörün geleceği yok gibi görünüyordu. Bakın nasıl her şey tersine döndü. Ve uh bu parabolik döngünün ilk önemli düşüşü uh iki bin sekiz, uh iki bin sekiz bankacılık krizine yakın bir şey göreceğimizi ima eden bir bankacılık krizine işaret ediyordu. Bu önemli noktaların hepsinde Bitcoin'in boğa piyasası döngüsünü bitirip bir çöküşe girmesi için çok geçerli sebepler vardı. Ama gerçekçi olarak bu olmadı. Sonunda yaptığı tek şey M iki para arzını takip etmek oldu. Yani M iki para arzına bakarsanız günlük zaman dilimine geçebiliriz. seksen dört günlük gecikmeyle en doğru olan. Tüm çizimlerimizi kaldırıyoruz. Bitcoin'in yaptığı tek şeyin M iki para arzıyla tam olarak hareket ettiğini görebilirsiniz. Ve mevcut fiyat hareketini M iki para arzıyla üst üste koyduğumuzda yukarı yönde çok daha fazla bir artış gösteriyor. Size anlatmaya çalıştığım şey şu: kısa vadeli düşüş haberlerine ve olan bitenlere bakmamalıyız. Çünkü günün sonunda Bitcoin e, likiditeyi takip ediyor ve likidite yukarı yönlü gidiyor ve karşılaştığımız her potansiyel düşüşü satın alırdım. Tam da bunu yapmak için bir kripto para borsası arıyorsanız bugünün açıklamasına gidebilirsiniz. Hadi en son videoya gidelim. Beğenileri dokuz yüz yirmi yediye çıkardık. Hala şoktayım. Aşağıdaki açıklamada ilk bağlantıya gidin, WEEX'e gidin, kaydola tıklayın, sadece e-posta adresinizi girin. Telefon numaranızı bağlayarak on dolar ücretsiz alın, bu birinci. İkincisi, sadece WEEX uygulamasını indirerek tamamen ücretsiz bin dolar değerinde bir Ethereum pozisyonu alacaksınız ve bunu uzun veya kısa pozisyonlar için kullanabilirsiniz. Elde ettiğiniz tüm karlar tamamen sizin olacak. Eğer daha sonra hesabınıza beş yüz Amerikan doları yatırmaya karar verir ve bunu üç ardışık gün boyunca korursanız, minimum beş yüz Amerikan doları tutarında bir bakiye ile ek dört yüz artı yüz Amerikan doları değerinde Ethereum pozisyonu alacaksınız. Daha düşük kaldıraçlı airdrop, bu da pozisyonun kendisinde daha düşük risk sağlar.
Ve toplamda aşağıdaki açıklamada bulunan ilk bağlantıyı kullandığınızda hoş geldin ödülleri olarak on dolar artı bin artı yüz artı dört yüz alabilirsiniz ve bir dizi gelecekteki depozito bonusları. Uh, bu inanılmaz. Aşağıdaki açıklamada bulunan ilk bağlantıyı kullanın. Bu yepyeni kampanyadan tam anlamıyla yararlanmak için sadece yedi gününüz var. Bu yüzden bunu yaptığınızdan emin olun. Makro likidite görünümünden bahsettik. Şimdi çoklu döngü seviyesinde şu anda karşılaştığımız büyük direnç hattına geçelim. Bu yüzden iki bin on yedi döngüsünden beri bir trend çizgisi çizerseniz, logaritmik ölçekte olmadığınızda Bitcoin'in bu direnç çizgisini döngünün üst, üst yakın bölgelerinde, Bitcoin yarılanma döngüsünün üst bölgelerinde test etmeyi sevdiğini göreceksiniz. Aslında şu anda iki bin yirmi birde gerçekleşen çok benzer bir olayı görüyoruz. Çünkü bakın, bu trend çizgisini yeniden test ettiğiniz altmış bin dolarlık ilk zirveye sahiptiniz. Sonra ikinci bir zirve ve ardından aşağı yönlü bir düşüş görüyorsunuz. Ve aslında R S I'ye giderseniz ayı sapması, ayı sapması, yani bu Bitcoin için zirve mi? Bu ayı piyasasının büyük başlangıcını gördüğümüz zaman mı? Pek sanmıyorum çünkü R S I'da henüz aşırı genişleme görmedik. R S I'nin o kadar aşırı alındığı bir dönemi henüz görmedik ki yeniden test edilmesi gereksin. Bu döngüde Bitcoin'in henüz bitmediğini düşünüyorum. Grafikte dirence çarptığımız bir gerçek. Bu inkar edilemez bir gerçektir. Dirençte olduğumuzu görebilirsiniz ve bu direnci belki aşmak Ağustos'un tamamını ve muhtemelen Eylül'e kadar sürebilir. Ama bir kez aştığımızda, ki bence aşacağız, likiditenin yüz altmış bin ila yüz doksan bin dolar seviyelerine doğru devam ettiğini göreceğiz. Um ve bir zirve göreceğiz. En azından kişisel analizime göre azalan getiriler olacak ve Bitcoin'in zirve yapıp aşağıya dönmeye karar vermeden önce R S I'da seksen seviyesine yaklaşmalıyız. Ama bunun boğa piyasasının sonu olduğunu düşünmüyorum. Bence bu sonun başlangıcı ve çok daha yüksek fiyat bölgeleri göreceğiz. Ee, sadece bir süper döngüye gireceğimizi düşünmüyorum. Bu grafiğin belirli bir analizidir. Farklı bir bakış açısına da koyabilirsiniz. Aslında direnişte bir reddedilme görmüyoruz ama aslında önceki direnişe bir yeniden test görüyoruz. Bu şekilde koyduğunuzda kırılmayı doğruladığınız için inanılmaz derecede yükseliş olur. Genel olarak bunu sadece yükseliş olarak alırdım.
Haftalık zaman dilimine geçelim. Ters omuz baş omuz formasyonunu tartışalım. Bitcoin yeniden test gördü. Tam olarak ters omuz baş omuz direncine geldik ve bu haftanın mumu yeşil açıldı ama tekrar yüz on dört bin dolara döndük. Bu harekete geçme zamanı mı demek? Bitcoin için dip noktası gerçekleşti mi? Size karşı dürüst olacağım. Şu anda düşük kaldıraçla D C A Bitcoin uzun pozisyonları biriktirmek için harika bir zaman olduğunu düşünüyorum. Bunu yapmanın harika bir zaman olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz birkaç gün boyunca C M E boşluğu, yeniden test gibi konularda söylediğimiz ve tahmin ettiğimiz gibi bunu yapmak harikaydı. Tamamen tehlikeyi atlattığımızı düşünmüyorum. Şunu söyleyeceğim. Önceki direnç seviyesinden iyi bir şekilde sıçramamıza ve bunu desteğe çevirmemize rağmen bu sadece bir, sadece bir çift test. Bana göre çok sağlam bir destek seviyesi değil. Bu yüzden Bitcoin'in on iki bin dolara, on iki bin dolara geri dönmesine veya hatta yüz on bin dolara kadar geri çekilmesine şaşırmam gerçek anlamlı bir yukarı yönlü dönüş görmeden önce. Bu ne yazık ki ölümcül olmayan bir gerçek ama bunu e, size belirtmek istiyorum. Bu seviye Bitcoin için gerçek destek sağlamak adına çok daha fazla maddeye sahip ve bunu yapıp sonra yukarıya doğru geri dönersek, herkesi korkutup e, paniğe sürüklersek ve sonra tekrar daha yüksek fiyat seviyelerine doğru hareket etmeye başlarsak şaşırmam. Ve bu durumda şu anda eğer altcoin'lerinizde yüksek kaldıraçlı büyük uzun pozisyonlarınız varsa risklerini azaltmayı, kaldıraçlarını düşürmeyi düşünürdüm. Ben de bunu yaptım. Ve o potansiyel son düzeltmeyi gördüğümüzde sadece bir risk koruması olarak onlara tekrar daha fazla eklerdim. Bu düzeltmeyi yeniden testi görmemiz ve ardından yukarı hareket etmemiz gerekmiyor. Ancak kısa vadede bunun olmasına şaşırmazdım ve sonra bu ayın ilerleyen aşamalarında tekrar yukarıya doğru döneriz. Şey, bu aynı zamanda Ağustos'ta panik yaratırdı. Düşüş eğilimli Ağustos yine oluyor. Aman tanrım, Bitcoin boğa döngüsünün sonu, yarılanma sonrası yıl, Ağustos yine düşüşe geçti. Yani bu sadece daha fazla panik yaratırdı ve piyasa bunu yapmayı sever, insanları kandırmayı sever. E, bu durum gerçekleşirse çok şaşırmam ama genel olarak e, makroda hala çok iyimserim. yüz on dolar bölgesi de aşağıdaki kalan likiditeyle örtüşecektir. Ama um, sadece şunu söylemek istiyorum ki uzun vadede makro likidite yüz yirmi bin dolar bölgesinde tüm zamanların en yüksek seviyesine kadar ve hatta yüz bine kadar büyük ölçüde birikiyor, değil mi? Ancak en fazla likidite yüz yirmi bin dolarda birikmiş durumda.
Bitcoin'in likiditeyi çekmeyi sevdiğini biliyoruz ve kısa vadeli bir düzeltme yaparak daha düşük likiditeyi çeksek bile genel olarak yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine geri döneceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden haftalık hesabınızda Bitcoin alımını dolar maliyeti ortalaması yaparak gerçekleştirmek benim kişisel bakış açıma göre bir analist olarak, CryptoKit olarak yapabileceğiniz en iyi şey. C M E boşluğumuz var mı? Kısa bir süreliğine vardı ama C M E vadeli işlemler piyasası açılır açılmaz o C M E boşluğunu böyle kapattık. yüz on dört bin dört yüz dolarda bir açık vardı yine o fiyat aralığında ama bu hafta sonundan kalan bir C M E boşluğu yok ve bu iyi haber. Ancak borsa üzerinde bir C M E boşluğu ya da aslında bir boşluk var. Bu altı bin üç yüz yirmi altı seviyesinde. S P Y şu anda bunu kapatmaya çok yakın olduğumuzu gösteriyor. Yani bu temelde tüm piyasa güncellemesi. Ethereum çok hızlı bir şekilde bu direnç seviyesine sıçradık ve tam olarak tahmin edildiği gibi sıçramayı görmeye çalışıyoruz. E, Bitcoin ile ne olacağını görelim ve Ethereum büyük ölçüde takip edecek ama bence güçlü duracağız. Ethereum fiyat hareketiyle çok güçlü duracağız. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenileri benim için patlatın. Ve bununla birlikte bu gece daha sonra The Moon Show'da Daily Crypto Live ürünüyle, ki ben o canlı şovun ortak sunucusuyum ya da aslında sunucusuyum, görüşeceğim. Ve eğer önemli bir şey olursa yarın ya da bu gece bir CryptoKit videosunda görüşeceğiz. Yani arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi hoşça kalın.